Hem geçen yıl İskenderun hem de burası Samandağ'daki gerçekten anlamlı ve devamında hem öğretmenlerin burada eğitici eğitimi alması, sonra diğer öğretmenlere bunu eğitim olarak vermesi, bu aradan da öğrencilerimizin bundan faydalanacak olması gerçekten kelebek etkisi şeklinde bizi etkileyecek.
Sevgili çocuklar, hepinize merhaba. Birlikte ayağa kalkmak, dayanışmayı güçlendirmek ve umut dolu bir gelecek inşa etmek için buradayız. Evet, bugün deprem bölgesinde Hatay'da ikinci mavi okulumuzu ve ikinci kodlama sınıfı projemizi başlatıyoruz.
TÜRMEPA'nın Haydi Kodlayalım projesinin okulumuzda başlayacağını ve okulumuzun artık bir mavi okul olduğunu öğrenince çok sevindim.
İsmim Ali Düzel, Bilişim Teknolojileri öğretmeniyim. Milli Eğitim Bakanlığı'yla TÜRMEPA'nın ortaklaşa işbirliğiyle yürüttüğü bu proje bizim ilçemiz okullarından Samandağ Ortaokulu'na da ulaştı. 6 Şubat depreminden sonra yaşadıklarımız çok büyük bir, bizi derinden sarstı. Hemen yan taraflarımızda öğrencilerimizin ve öğretmenlerimizin zor şartlarda eğitimlerini devam ettirdiği, daha hayati ihtiyaçlara sahip olduğu bir ortamda sürekli kullanacağımız materyallerin elimize ulaşması çok değerli. Sağlamış olunan olanaklardan blok tabanlı programlama gerektirecek olan ekipmanlarımız, 3D yazıcılarımız, son ve yeni nesil teknolojiye sahip bilgisayarlarımız.
Bizim çocuklarımız henüz bilgisayara erişmek, internete erişmek ya da bu tarz ihtiyaçlarını gidermek için bile oldukça dezavantajlı gruptalar. Projenin tabii ki burada hayata geçmesi onlar için artı bir durum. Tabii ki burada bitmiyor. Biz şu an eğitici eğitimini alıyoruz. Buradan sonra öğretmenleri bu konuda bilgilendirmek, bunun devamını sağlamak, öğrencilere ulaşmak, öğrencilerin bu sınıfa ulaşmasını sağlamak. Görevimiz henüz yeni başlıyor.
Öncelikli olarak öğretmenlerimiz robotik kodlama eğitimini öğreniyor. Daha sonra maketlerini yapabilmeleri için üretim becerileri atölyesinde de kendi maketlerini oluşturabilecekleri torna atölyesine katılıyorlar. Bu sayede de öğrenciler ve öğretmenler hep birlikte deniz ve su kaynaklarının korunmasına yönelik projelerini bizlere aktaracaklar.
6 Şubat depreminden en çok etkilenen illerin başında kuşkusuz Hatay geliyor. Geçtiğimiz yıl ilkini İskenderun'da açtığımız kodlama sınıfının ikincisini bu sebeple Hatay Samandağ'a taşıdık. Ve bunun için destekçilerimize çok teşekkür ediyoruz. Bu çok anlamlı bir proje ve bölge için bir umut ışığı.
Merhaba, ben Rüya Songül, 7. sınıf öğrencisiyim. Öncelikle Haydi Kodlayalım etkinliğinin okulumuza da geldiği için çok mutluyum.
Merhaba, ben İzzettin Kelloğulları, 8. sınıf öğrencisiyim. Hadi Kodlayalım adlı projenin okulumuza getiriminden dolayı çok mutluyum. Kodlamaya meraklı biri olarak da kodlamayla ilk defa tanışacağım için çok heyecanlıyım. Deniz varsa hayat var.
Deniz varsa hayat var.